Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sizler için Erkan Meriç'ten gelen çok güzel görüntüleri paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Erkan Meriç Savaşçı dizisinden çok güzel görüntülerle gelmiş. Muhteşem ve göz okşayıcı görüntüleri yine muhteşem. Karizmatik Erkan Meriç bu sefer de Savaşçı dizisine katılmış oldu ve Savaşçı dizisinin kadrosunda bulunmaktadır. Sizler için çekimlerden ve muhteşem kareler paylaşacağım. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bektaş Subaşı karakterine can veren güzel isim Erkan Meriç yine yepyeni görüntüleriyle ekranlara yansıyacak. Ve fanları tarafından çok sevilen Erkan Meriç bu karakteri çok sevdiğini ve çok cana yakın olduğunu söylemiştir. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler.